İkinci yarı nasıl değişiklikler bekliyorsun Emre abi?
Valla ikinci yarı ben e, Başakşehir'den bir Serdar Gürler'le Okaka hamlesi bekliyorum devre arasından sonra. Bu iki hamleyle Başakşehir hücum gücünü çok daha fazla yükseltecektir. Özellikle ilk yarı Traore'nin yerine Serdar Gürler olsaydı bence çok önemli işler olabilirdi arkadaşlar, söyleyeyim.
Yok.
Ben öyle bir hamle bekliyorum ama belki bir tane hamle yapıp ikinci hamleyi bir on dakika sonra atabilir Emre Belözoğlu ama ben Başakşehir teknik direktörü olsam iki hamleyle oyuna başlarım.
Beşiktaş cephesinde bir Cenk Tosun hamlesi gelir mi?
Beşiktaş'ta hamle yapacak. Cenk Tosun kadroda yok.
Yok mu?
Yok. Cenk Tosun oyun,
Var ya, olur mu ya?
Var.
Var
hamle.
Neden olmasın?
abi, var var. Var abi kadroda ya.
Ben de görmedim kadroyu ya.
Joseph yok, Dele Alli, Ghezzal, Wellington.
Var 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 var. Var abi var. Cenk Tosun var.
Emin misiniz arkadaşlar?
Belki yani bizim önümüzdeki listede var. Bilmiyorum artık.
Ama şöyle söyleyeyim size. Bilmiyorum sizin önünüzdeki liste, ben Maçkolik'ten baktım. Listede Cenk Tosun yoktu.
Ben de Maçkolik'ten bakıyorum.
Var değil mi şu an? Ben de baktım şimdi, ben açık var.
Bakacağım. Öyle mi?
Hmm.
Var mı Cenk Tosun? Ben Cenk Tosun hamlesi yapmam.
Hı hı.
Çünkü Cenk Tosun bu oyunun hamlesi, bu oyunun
Yani Cenk Tosun'luk bir oyun yok
Var var.
hamle oyuncusu olmaz.
sahada yani. Var var.
Bence Cenk Tosun'luk bir oyun yok.
Var Emre abi.
Evet. Sadece yapacağı tek hamle de Cenk Tosun'dur bence. Çünkü oraya baktığın zaman hücum anlamında iyi geldiler. İyi orta yaparsa tehlike olur. İyi orta yaptı Münir ama. Musiala mı? Neydi bu arkadaşın ismi ya? Musa, Musiaku.
Masuaku.
İlk
Nasıl?
Masuaku.
yarı Masuaku.
İlk yarı bitti.
İlk yarı sıfır sıfır eşitlikle sona erdi.
İlk yarı bitti.
Yani çok çok keyifsiz değildi aslında ama yine de o istenen
Beşiktaş'ın çok etkisiz bir oyunun olduğunu gördüm.
Yani beklentinin altında.
tadı bir vermedi.
Yani sahadaki oyuncu oyuncu kalitesine baktığınızda bu oyuncu grubu bundan daha iyi oyun oynar.
Beklentinin altında bir karşılaşmaydı, evet.
Yani daha hızlı, daha e, pozisyonu bol oyun oynar. Yani iki takım da birbirini tarttı diyebiliriz.
Ya pozisyonlar olacak gibi ama çok etkisiz de pozisyonlar.
Yani yani işte bir, biraz birbirlerini tartıyorlar. Yani iki takım da öncelikle savunma güvenliği.
Ama her şeye rağmen N'Koudou ile iki tane pozisyonu var Beşiktaş takımının. Hani Başakşehir o pozisyonları da yakalayamadı ama üçüncü bölgeye çıkışlarda ve ikinci bölgede Başakşehir gerçekten oyunun hakim olduğunu gösterdi ama zaman zaman pozisyon hataları yaptı.
Masi net, net pozisyonu evet. Yani
İlk yarıdan keyif aldım mı dersi diye sorarsanız Beril, hiç keyif almadım. Hani böyle bir ilk yarıda beklemiyordum ama maçın ilk yarı sonucunda bu e, rotasyonlu kadrosuyla Başakşehir'in e, sıfıra yakın bir oyun olduğunu biliyordum.
Evet.
İkinci yarı değişikliklerle birlikte Başakşehir bambaşka bir görüntü e, sergileyebilir. Onun için hazırlıklı olması lazım. Beşiktaş takımı evet rakibini iyi tanımış, iyi analiz etmiş. Çok adam da savunma yapıyorlar. Bence burada çok doğru yapıyorlar. Ön tarafta çok baskı yaparlarsa Başakşehir'in o iyi denilebilecek orta saha oyuncularıyla Başakşehir sonuca çok rahat gidebilir. Ama bu yüzden bence Valerien Ismael'in oynamış olduğu futbolda sadece geriden uzun toplar haricinde çok gayet başarılıydı ilk yarı. Ama oyun anlamında bana sorarsan, bu oyundan keyif aldım mı diye sorarsan ben gerçekten keyif almadım Beril.
Evet.
İkinci yarının başında ben tekrar yayında olacağım Beril.
<laughs> Peki, teşekkürler Emre abi.
Ee, evet, istatistiklere baktığımızda Başakşehir yüzde altmış iki toplu oynama, Beşiktaş yüzde otuz sekiz ama iki net gol pozisyonunda bulan taraf Beşiktaş.
Evet. Ya şöyle işte Başakşehir'in tabii bu yüzde fazla yüzdeyle toplu oynamış olması biraz daha kendi sahasında çok fazla savunmada pas yapmasıyla alakalı. Yani bu yüzdeyi rakip sahada yakaladığınız zaman kıymeti oluyor. Yoksa topa e, rakibe göre çok daha fazla sahip oluyorsunuz ama e, kendi sahanızda oynadıktan sonra rakibe bir tehdit oluşturmadıktan sonra açıkçası bu istatistiğin çok fazla bir kıymeti kalmıyor. Yani maçın genelinde her ne kadar Beşiktaş'ın e, N'Koudou'yla bir pozisyon e, pozisyonu olmasına rağmen genel anlamda iki takımın da böyle ya burada kaybetmesek bu bizim için iyi e, bir oyun görüyorum iki takım açısından yani.
Evet, yani daha çok konsantrasyon eksikliğinden ziyade daha kontrollü oynayan iki takım.
Yani aslında Beşik, ya Başakşehir tarafını anlayabilirim. Yani dediğim gibi yani Perşembe günü İskoçya'da bir maç oynamışsınız, gelmişsiniz. Yani antrenman yapma zamanınız belli, oyuncuların kendisine gelmesi falan, bu maça hazırlanması onlar adına biraz zor ama Beşiktaş'ın ya bu kadar e, önemli oyuncu grubuyla sezona da iyi başlamışsınız. Ya hücum organizasyonlarında çok etkilisiniz. Artık seyircinizi de arka, arkanıza almışsınız. Burada daha coşkulu bir oyun beklerdik ama en başa döneyim. E, burada artık ligimizle alakalı e, takımların yavaş yavaş şekillenmesi, yani e, artık takımlarla ilgili sağlıklı yorum yapabiliyoruz. Yani bu ligde e, birbirine yakın e, dört beş tane takım var. Onları zorlayacak iki üç tane takım var. E, yani bu, bu lig bunların arasında dönecek. Gözüken bu. E, bugün bu akşam da bu iki takım karşılaşıyor. Belli ki bu iki takım da kaybetmeme adına kurmuş organizasyonu. Yoksa bizim alışık olduğumuz o Valerien Ismael'in anlattığı bir oyunu göremiyoruz biz. Valerien Ismael bize neyi vaat ediyordu?
Evet, yok şu an.
Bol hücum, yüksek tempo.
Ofansif futbol, evet.
Değil mi? Bugün öyle bir şey göremedim ben Beşiktaş'tan.
Yok, kesinlikle göremedik.
Yani o yüzden şimdi burada belirleyici olan ne olacak Beril? Yani iki takım şu an soyunma odasında teknik direktörleri ikinci yarıyla ilgili planlama yapıyor. Yani burada Valerien Ismael'in bu yarıyı gördükten sonraki planı ne? Emre Belözoğlu'nun planı ne? Kadrolara baktığımızda, yani iki takımın kulübesine baktığımızda Emre Belözoğlu'nun bu anlamda Valerien Ismael'e göre daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Yani daha zengin,
Evet, giren oyuncular oyunun e, kaderini değiştirebilecek oyuncular gibi.
evet, yani daha kıymetli oyuncuları var bu anlamda. Beşiktaş'ta baktım kadroya biraz. Orada belki Tayfun Bingöl şöyle olabilir. O çok yaratıcı bir oyuncu değil.
Hı hı.
Yani böyle bireysel yeteneği yüksek değil ama tam bir takım oyuncusu. Yani birkaç bölgeyi bir anda oynayabilen, yüksek tempoyla oynayabilen. Belki burada takımın enerjisini yukarı çekebilmek için içeride bir rotasyonla böyle bir şey yapabilir ki Beşiktaş'ın bugün bence mesela Salih etkisinin e, tamamen ortadan kalktığı bir oyun. İşte belli ki burada Beşiktaş savunmasını sürekli öne zorluyor e, Başakşehirli oyuncular.
Hı hı.
Dikkat et, sürekli Beşiktaş e, genellikle de Necip'e yaptırıyorlar bunu. Necip uzun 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 oynuyor.
E, bu durum Başakşehir'in lehinedir. Yani çünkü Beşiktaş takımı bu kadar geriden kontrolsüz uzun topla çıkarsa e, yani planladığı oyunun çok dışında kalır. O yüzden Beşiktaş'ın yapması gereken daha fazla Gedson'u, Salih'i oyunun içine sokup pas organizasyonlarıyla bu ilk yarı Başakşehir'in üstün olduğu oyunu Beşiktaş'ın pas organizasyonunda ele geçirmesi lazım ki N'Koudou'nun, e, Muleka'nın, Weghorst'un bir e, etkinliği ortaya çıksın. Yoksa
N'Koudou, Muleka ve Weghorst öndeki üçlüyü değiştirmeyeceğini düşünüyorsun.
yok yok yani.
Valerien Ismael.
Ya bu oyunculardan bir kere zaten içeride ele kazanmak zorundasın. Yani biz tabii bunu e, yorumlarken Valerien Ismael'in burada kaybetmemenin kıymetli olacağını planını tabii ki düşünüyordur ama ne olursa olsun içeride kendi seyircisi önünde önce kazanmayı düşünecek.
Tabii ki o avantajı kullanmak ister.
Kazanma adına kazanma adına hamleler yapacak ama burada artık yetmişinci dakikadan sonra oyun gücü belirleyici olacak. Bakacak hoca kenardan, ya ben bu oyunu herhalde koparamayacağım. Ona göre hamleler yapacak diye düşünüyorum. Ama Valerien Ismael'in de şöyle sıkıntısı var Beşiktaş'ta. Ciddi oyuncu değişikliklerinde sıkıntı yaşıyor. Biz burada bir Alanyaspor maçını yorumladık.
Hı hı.
Alanyaspor'a karşı üç bir öndeyken
üç üç. üç sıfırdan üç üç olan.
üç bir öndeydi ilk yarı içeri girdiklerinde on kişi kaldılar.
Hı hı.
üç bir öndeler. üç değişiklik yaptı Valerien Ismael. Burada otururken dedik ki yani hepimiz yani bu işi oynamaya ya da bu işin uleması olmaya gerek yok yani. Yani o, o değişikliklerin üç aşağı beş yukarı oyunu nereye götüreceğini biraz bu işin içinde olan herkes söyleyebilir. Ya dedik ki ya bu, bu oyun ya bu değişikliklerle şimdi şöyle bir oyun ortaya çıkacak. Tamamen Alanya'nın oyun gücünü ele alacağı bir oyun ortaya çıkacak. Bu da Beşiktaş'ın başına iş açabilir. Çünkü geriden gelen takım her zaman şöyle avantajlıdır. Golü buldukça bir enerji gelir, inanç gelir oyuncuya. Lan yakalayabilir miyiz?
Hı hı.
üç iki olur, alabiliriz bu oyunu. Önde olan takım da bu sefer istemiyor.
Rahatlığı var onun da.
Öndeki de psikolojik olarak golü yedikçe bir özgüvenini kaybeder.
Bir panik havası.
Aman evet skoru koruyayım. Ya Beşiktaş tam olarak onu yaşadı.
Evet.
Yani tamamen teknik direktör değişikliğinin kurbanı oldu o gün. Şimdi Valerien Ismael'in bu anlamda sabıkası çok fazla Beşiktaş'ta. Yani geldiğinden beri Beşiktaş taraftarı da zaten bu değişikliklerle ilgili.
Cenk Tosun'u doksan, doksan artıncı dakikada almışlığı var ki hem Cenk Tosun'u küstürdü hem taraftarın da tepkisini toplamıştı. Ee, bugün bir Cenk Tosun değişikliği ben bekliyorum açıkçası.
Ya şöyle şimdi oyun burada belirleyici olacak. Şu an oynanan oyunda bir Cenk Tosun ihtiyacı var mı? Bence yok. Çünkü hücum yok, kuramıyorsun ki oyunu orada yani.
Çünkü zaten ön hatta top gelmiyor. Evet.
Yani buradaki bence en büyük sıkıntılarından burada içeri girdiği an belli ki şunu söyleyecek. Birinci Necip'e söyleyecek. Arkadaş bu topu kaldırma. Kaldırma çünkü kaldırdığın her topu rakibe verdik.
Hı hı.
Biz böyle bir oyun istemiyoruz demesi gerekiyor. Bu istatistikler de mesela çok kıymetli. Yani altmış iki otuz sekiz Ee, bir de şey önemlidir mesela rakip sahada e, topa sahip olma çok kıymetlidir. Bak, evet.
Rakip ceza sahasında topla buluşma Başakşehir dokuz, Beşiktaş on.
Yani bu, bunlar kıymetlidir, o belirleyicidir. Mesela Başakşehir e, pas yüzdesi Beşiktaş'a göre çok daha e, fazla ama hani bunu karşıya götürmediğiniz zaman, yani rakip sahada yapmadığınız zaman çok kıymeti kalmıyor.
Evet.
Yani stoper yanındaki arkadaşına veriyor. Bunlar da çünkü bu istatistiğin içine giriyor.
Evet, orta, e, her iki takım da o ona üç.
E, bu bir kere korkunç bir şey.
Evet.
Rakip yarı sahada pas. Biraz önce bahsettiğim buydu. Bak görüyor musun?
Hı hı.
yüz otuz dörde yüz. Yani Beşiktaş bu anlamda evet, yani aslında bu istatistik dün akşam buna yakın bir istatistiği biz şeyde görmüştük.
Neredeyse iki katı Başakşehir Beşiktaş'ın.
Kasımpaşa Galatasaray maçında görmüştük.
Hı hı.
Yani bu istatistik e, Beşiktaş için iyi bir istatistik değil yani.
Evet.
İzlediğimiz dört hafta beş haftalık Beşiktaş oyunlarında çok gerisinde kalan bir e, oyun. Burada belirleyici olacak. Tabii ki değişiklikler, oyunculara olan ikazlar, dediğim gibi burada bir kere en temel sıkıntılarından biri Beşiktaş'ın geriden kurdukları oyunda bir kere bu kadar uzun top oynanmaz. Yani bu işten vazgeçmeleri lazım. İkincisi bu biraz önce senin söylediğin orta işi. on orta yapıyorsunuz, üçü isabetli oluyor. Demek ki bu iş çok doğru bir iş değil yani.
Evet.
O zaman orta işinden vazgeçmeniz gerekiyor. Tabii ki orta yapılacak. Yani bu kadar uzun bir santraforunuz, hava hakimiyetine sahip bir santraforunuz varsa kullanacaksınız. Bunu kabul ediyorum. Ama pozisyon oluşmadan değil yani. Her aldığımızı oraya orta yapalım değil yani. Bu, bu istatistik bunu söylüyor. Aldığınızı kaldırmışsınız oraya.
Evet. Ortalara yetişemediği oldu Weghorst'un yani.
E yani al bunu kaldırmışsınız oraya.
Hani
Bu, bu oyuna hiçbir katkısı yok bu işin. O yüzden bundan vazgeçmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Ee, yani Beşiktaş'ın doksan dakikaya yayma konusundaki sıkıntısı vardı oyunların. Her zaman bunu söylüyorduk. Ama bu kırk beş dakika hiç oyunun e, kontrolünü ele alamadığı için bu istatistik de kırıldı Beşiktaş'ın. Şu ana kadar oynadığı bütün kırk beş dakikaları Beşiktaş çok üstün oynadı.
domine etmişti, evet.
Çok yani. Hem skor olarak da evet.
Tabii onu yoran da biraz oydu aslında.
Şimdi öyle bir oyun da yoktu. Yani aslında Beşiktaş'ın çok yorulduğu bir oyun da izlemedik. Artık Beşiktaş'tan daha canlı bir ikinci yarı bekleyebiliriz ki karşısındaki takım hem yolculuk yapmış hem yüksek seviyede bir maç oynamış.
Evet. Yani Başakşehir'in aslında topa sahip olduğu yüzde altmış sekizlik kısımda da Beşiktaş çok fazla koşturmadı.
Yani burada
Çok fazla üzerine gitmedi rakibinin.
biraz önce söylediğim yani bu sahip olduğu alan sağ bek, stoper, ön libero döndü. E Beşiktaşlar da müsaade etti bunu yapmasını. Yani bunun yani Başakşehir'e de bir faydası olmadı. Mesela bu istatistikten Başakşehir'in en az iki üç tane pozisyon çıkarmış olması lazım.
Evet.
Böyle bir istatistikle oynuyorsunuz, bir tane pozisyonunuz yok.
Yok. Bir tane net gol pozisyonu yok.
Olmaz çünkü zaten bu istatistiği siz çok gereksiz yerde yakalamışsınız yani. Yani tamam pas, topa sahip. Dışarıdan takip edenler direkt baktığı zaman şey diyor, vay arkadaş gebertmişler Beşiktaş'ı derler değil mi? Yani bu istatistiğe bak.
Tabii.
Mesela ben de girip şu istatistiğe baksaydım derdim ki ya Beşiktaş bayağı yıpratmış Başakşehir ama böyle bir oyun yok. Maçın en net pozisyonu N'Koudou'nun pozisyonu.
Evet.
Ya bakalım ikinci yarı burada işte kulübeler belirleyici olacak. Takımların e, güçleri belirleyici olacak. Beşiktaş'la ilgili ilk ciddi sınav dedik. Yani bu sınavda biraz beklentilerin altında kaldığını düşünüyorum. Biraz Beşiktaş seyircileri de e, yani
Evet, bir tökezler gibi oldu tabii ki ama burada aslında seyircinin, yani taraftarın da daha çok e, şu an statta olan taraftarın biraz daha baskı yapması gerekmiyor mu sence de?
ya taraftar biraz sahadaki oyunla doğru orantılı gider yani. Böyledir bu iş yani. Sahada eğer e, onlar da düşürür.
Onlar da yüzde otuz sekizlik performans diyorsun.
Hani bizde hep şey vardır ya taraftarı aldı.
<laughs>
Ya aldın da sendeki o şeyi taraftarı da coşkulandırıyor. Yoksa sende kötü oyun olduğu zaman taraftar coşmuyor yani.
Tabii.
Tabii ki itici güç oluyorlar, kabul ediyorum ama bazen de şey vardır. Hani böyle bir, bir sahada bir alevlenme olur. O taraftarı çok gaza getirir yani.
Tabii çok aksiyonsuz maç bu arada.
O, bugün, bugün o da yok yani.
Durmadı bile yani.
O yüzden hiç oyuncular birbirlerine bir münakaşası olmadı, bir şey olmadı.
Evet.
O biraz taraftarı. Ee, Emre Belözoğlu faktörü var, faktörü vardır bu kulübede.
Ateşler doğru.
E, Emre Hoca ile ilgili çok fazla yer gittiği, Fenerbahçe dışında gittiği her yerde tepki gören bir e, teknik direktör.
Evet.
Onunla ilgili bile böyle değil mi? Bir şey yok yani. Böyle gayet sa- sakin gidiyor yani.
Hiç hiçbir şey yok.
İşte şimdi e, kulübeleri gösteriyor. Yani iki takımın kulübelerine baktığımız zaman değil mi? Beşiktaş şey Başakşehir daha avantajlı gözüküyor.
Evet, O K K hamlesi bekliyor Emre abi ve Serdar Gürler hamlesi.
Serdar var, Aleksic var.
Aleksic var. Evet, Şafak Malatya bizlerle birlikte. Biz de tam tribünleri konuşuyorduk Şafak. Var mı bir baskısı Beşiktaş takımını harekete geçirmek için şu an nasıl bir atmosfer var? Sen neler söylersin hem takımla hem taraftarla ilgili?
Öncelikle taraftarları tebrik etmek lazım. Maç önünde de söylediğimiz gibi kırk beş dakika boyunca küfür, herhangi bir taşkınlık, bir sıkıntı olmadı. Ee, yani şöyle bakıyorum, merdiven boşlukları dahil her şey nizami gözüküyor. Söylediğimiz gibi marka değeri burada önemli. Burada bile dış basından birçok e, meslektaşımız var. Maçı canlı olarak aktarıyorlar. Hollanda'dan birkaç medya mensubu vardı. Ama e, net duyduğumu söyleyeyim. E, penaltı pozisyonu için, yani Halil Umut Meler'in pozisyonu için bunu nasıl vermez dediler. Yani biz iki, iki, iki sıra
Yani ben <laughs> ben de aynısını,
Yani İbrahim de senin gibi düşünüyor ama biz
yanımızdaydı.
ben de aynısını söyledim yani.
Emre abiyle ikimiz bir penaltı olmadığını düşünüyoruz.
Şöyle bir durum var. Benim gördüğümü söyleyeyim. Tabii burada ekrandan da izledik canlı olarak da. Şimdi birincisi top ayak mesafesine geliyor. Oraya kafayla eğilemezsiniz. Hadi eğildiniz. Top destek eli dahil Başakşehirli oyuncunun iki eliyle üç kere çarpıyor. Şimdi bu penaltı olması için bundan başka ne olması lazım? Topu alıp evine götürmesi lazım. Hani bir hava topu mücadelesi değil, el açık değil, ayak seviyesine, bilek seviyesine gelen topa kafayla yatıyorsunuz ve e, iki elinize de üç kere çarpıyor top.
Doğru. Evet.
Bu penaltıdır. Dünyanın her yerinde böyle.
Ama e, Halil Hoca böyle uygun gördü. Onun üzerine konuşup maçı da tamamen buna yorumlamamak lazım. Maçın genelinde Beşiktaş'ın topu Başakşehir'e bıraktı. Yaklaşık altmışa otuz bir e, topla oynama Başakşehir'in üstünlüğü vardı. Ancak özellikle e, Beşiktaş savunurken direkt beşliğe dönüyordu önceden ve üçlüyle hücuma çıkıyordu. Ama bu maç özelinde Beşiktaş maçın ilk kırk beş dakikasını yaklaşık otuz beş dakika boyunca beşli ve dörtlü dizilişle savunarak oynadı. Yani Başakşehir'in e, özellikle Biglia'nın önderliğindeki o dört altı sıfır arkaya sarkıp oynadığı oyunu e, biraz daha beşli savunmayla ekarte etmeye çalıştı Valerien Ismael öğrencileri. E, gol kaçıran taraf, büyük şanslar bulan taraf Beşiktaş oldu. Ancak ben oyunu ikinci yarısında, maçın başında da konuştuğumuz gibi sevgili Beril, yedek kulübesi olarak daha kaliteli ayaklara hakim olan Başakşehir'in gol gelmedikçe hep artı bir önde olduğunu düşünen taraftayım. Beşiktaş'ın özellikle ilk ikinci yarının on dakikasındaki çok presle, baskıyla, adına ne derseniz gol bulması lazım. Yoksa Beşiktaş adına çok zor dakikalar olur yetmişten sonra.
Oyuncu değişiklikleri ne zaman gelir diyorsun yani Şafak? İkinci yarının başında gelmez. İlk on dakika bir e, gol bulmaya çalışacak Beşiktaş. Sonrasında bulamazsam oyuncu değişiklikleri gelir.
Şöyle on dakikadan uzun sürer ancak Kerem Atakan Keskin'i şu an diğer oyunculara nazaran, yani genelde yedekle ısınıyorlar ama Kerem oyuna girecekmiş gibi ısınıyor şu an.
Hı hı.
Kerem Atakan Keskin'i e, ilk değişikliklerden biri olarak görme ihtimalimiz var. E, burada Berkay'a bir parantez açmak istiyorum benim. Berkay hakikaten söylediğimiz gibi muazzam bir şekilde görevini yapıyor.
Evet.
E, Allah nazardan korusun, Türk futbolu için o mevkide önemli bir isim yetişiyor. E, umarım futbolcu şanssızlığı olmadan maçı tamamlar.
E, bu maçtan sonra ilk on birin böyle e, değişmez isimlerinden olma şansını yakalamış olur mu Şafak? Ne dersin Berkay için? Gerçekten kritik müdahaleler yaptı çünkü ilk yarıda yaklaşık üç dört pozisyona direkt olarak müdahalesi var Berkay'ın.
Kesinlikle. Ben e, hem Beşiktaş için hem de Türk futbolunda o pozisyon için değişilmez isimlerden biri olacağına eminim önümüzdeki yıllarda. Ama şunu da ilave ederek söyleyeyim. Şu an Beşiktaş sahaya çıktı. Bakıyorum bir değişiklik var mı? Necip sahada, Gedson sahada, bekler aynı, kanatlar aynı. Şu an Weghorst dahil bütün takım e, aynı. Beşiktaş'ta bir değişiklik gözükmüyor. Keza Başakşehir'de de aynı şekilde ama e, evet yok, herhangi bir değişiklik şu an için gözükmüyor dediğim gibi. Ben Beşiktaş'ta ilk hamlenin kanatlara geleceğini düşünüyorum sevgili Beril. Yani e, Nathan Redmond hamlesini bekliyorum Beşiktaş'ta.
Hı hı. Evet. Peki çok teşekkürler Şafak. Sana iyi seyirler diliyorum. Gollü, keyifli bir ikinci yarı olur umarım. Maç sonunda yeniden görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Size de keyifli yayınlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet. on saniye sonra birlikteyiz.